Merhaba, ben iş görüşmesi için gelmiştim. Sekreteriniz buraya beni yönlendirdi.
Ha, merhaba merhaba, buyur.
Merhabalar tekrar.
Merhabalar. İsim neydi?
Önce
Cem, Cem Bey, memnun oldum. Buyurun, sizi dinliyorum. Kendinizden bahsedin biraz. Ne iş arıyor sizi?
İlk önce kendimi hani tanıtırım falan diye düşünmüştüm ama ben.
Ya benim zamanım kıymetli biliyor musunuz? Siz bana sizi neden işe almamız gerektiğini söyleyin, hızlıca toparlayalım geçelim. on iki toplantım daha var bugün.
on iki toplantı. Ha, on iki kişi mi başvurdu? Aralarından mı seçtiniz?
Yok, e, bin sekiz yüz kişi başvurdu. Oradan kalan elli yediden biri sizsiniz. Onlarla tek tek ben muhatap olmuyorum. Siz son beşe kalansınız. Bugün benim şahsi on iki toplantım var. Buyurun, sizi dinliyorum.
E, Ben art direktörlük için başvurmuştum. Doğru değil mi?
Doğru doğru.
Ha.
Yalnız biz asgari ücretten fazla veremiyoruz. Onu bir söyleyeyim. Yol yemek yok bizde.
Ben istemiyorum. Ücret falan gerek yok. Asgari ücrette de gerek yok yani. Ben
Nasıl yani, anlamadım, pardon.
geldim yani başlarım ben. İş, ne, ne iş olsa yaparım falan falan.
E tamam o
Yani art direktör olarak geldim ama siz ne diyorsanız o olsun.
E tamam o zaman ya, anlaştık biz, tamam. Ay, hayırlı uğurlu olsun.
O, sağ olun. E, o iyi görüşme. Yani
Ben ben sizi aldım, ben sizi aldım. Ya maaşı vermeyecek elemanı bulmuşum. Daha bu güzelini bulamam herhalde.
tuh, ağzınıza sıçıyorum bu arada. Siz yiyor.